Merhaba arkadaşlar. Kodlama ve robotik eğitimleri serimizin 7. dersindeyiz. Ben eğitmeniniz Ahmet Abbas. Bugün dersimize geçmeden önce bugünle ilgili kısa bir sohbet edelim dedim. Öncelikle bugünün ayrı bir önemi var. Hatta bu haftanın da diyebiliriz. Çünkü Sarıkamış Harekatı'nın 106. yıl dönümünden geçiyoruz. <clears throat> Bugün bu dönem ya da Sarıkamış Harekatı'nın olduğu süre bizim için çok önemli. Çünkü Sarıkamış Harekatı'nda bu vatan için mücadele etmiş, <clears throat> can vermiş, soğukta, karda, kışta, o zorlu şartlarda bizler için bu vatanın bir karış toprağını vermemek için mücadele etmiş ve şehit olmuş askerlerimizi rahmet ve özlemle yad ediyorum. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Onların kıymeti, değeri bizim için ölçülemez, paha biçilemez bir değerde. Onun için bunu da bu dönemde ve 106. yılda tekrar hatırlamış olalım. Evet arkadaşlar, biz de bu geçmişimizle, atalarımızla şeref duyduğumuz gibi ve onların bize bıraktığı bu vatanı ve bu vatana elimizden geldiği kadar hizmet edebilmemiz için kendimizi iyi geliştirmemiz lazım. Yani her alanda. Şu anda bilişim alanında kodlama ve robotik eğitimleri veriyoruz. Alıyorsunuz, istifade ediyorsunuz. Ama diğer alanlarda da kendinizi en iyi şekilde, elinizden gelen en iyisini yapmaya çalışın. Kendinizi en iyi şekilde geliştirmeye çalışın. Bol bol kitap okuyun. Özellikle belirteyim. Okul derslerinizin kitapları haricinde kitaplar okuyun, roman okuyun. Elinizden geldiği kadar bu vatan için, kendiniz için iyilik yapmaya gayret edin arkadaşlar. Şimdi 7. dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğitim serimizde şu anda HackerCan platformundaydık. Ve bu şekilde eğitimimiz Hackercan'dan sonra başka bir platforma geçeceğiz. Scratch platformuna, ondan sonra Arduino bölümüne geçeceğiz. Arduino'da çok güzel uygulamalar yapacağız.
Pratik geliştirmeler yapacağız. Yani ondan sonra HTML, CSS var. HTML, CSS'ten sonra yani web sitesi geliştirme tabanlı HTML, CSS, ondan sonra PHP programlama dilimiz var. Yani müfredatımız geniş arkadaşlar. Uzun soluklu bir serüven olacak. Bu serüvende benimle olmak için, kendinize iyilik yapmak için elinizden gelenin en iyisini yapmaya gayret edin arkadaşlar. Şimdi dersimize başlayalım. Dersimizde HackerCan'da algoritma geliştirme bölümünde 11. bölümde kalmıştık. 11. bölümden yani 10. bölüme kadar yapmıştık. Şimdi 11. bölümden devam edelim arkadaşlar. 11. bölümde açtığımızda 11. bölümü karşımıza 4 satırlık varsayılan olarak kod yazılmış halde çıkacak. Biz bunlara eklemeler yapacağız. Bunu ne kadar ekleme yaptığımızı nereden öğreniyoruz? Tabii ki artık biliyorsunuz. Tekrar tekrar söylememe gerek yok. Ama yine de ben sıfırdan başladığımız bir eğitim serüveni olduğu için her şeyi tane tane, hatta tekrar tekrar üstüne basarak anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Belki bazılarınıza çok basit gelebilir. Belki bazılarınıza sıkıcı gelebilir ama bu işi sıfırdan alıp götüren arkadaşlar var. Onun için her şeyi tane tane, sade bir şekilde, en basitten en zora olacak şekilde anlatmaya çalışıyorum ve çalışacağım arkadaşlar. Onun için tekrar tekrar bazı noktaları değinebilirim. Çünkü bilgisayar alanında, bilişim alanında yeni başlayan arkadaşlarımız olabilir. Bu eğitimi yeni başlayanlar bu eğitime olabilir. Onun için her şeyi en ince ayrıntısına kadar irdeleyeceğiz, anlatacağız. En kolaydan en zora doğru arkadaşlar. Şimdi köpek simgemize tıkladık. Karşımıza bilgi penceremiz çıktı. Bu bölümün satır limiti 11'miş arkadaşlar. Görevlerimiz sandal, adım ve dön komutları ve bunları öğrendikten sonra geldik tekrar kodlama bölümümüze. 4 satır hazır halde biz buna ne yapacağız? 11 satıra kadar ekleme yapacağız. Şimdi bu şekilde bir çalıştıralım. Oynat butonuna tıklayıp çalıştıralım. Nereye kadar yapılmış? Evet. Buraya kadar yapılmış. Biz bundan sonrasına devam edeceğiz. İlk bölümdeki şu kısım tamamlanmış. Dikkat ederseniz yeşil alandaki bölüme birbirine benzeyen bir şekil var aslında. 3 tane şekil var. Hackercan'ımız var bu bölümde ve bir yıldız var. Öbür bölümlerde de dikkat ederseniz kayalarla birbirine benzeyen bölümler oluşturulmuş. Biz buna göre kodlarımızı yazacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle can, dikkat ederseniz cana önce eksi 21 adım atılmış ve eksi 21 adım neydi? Geri geri adım atmaktı. Sonra cana 12 adım atılmış. Yani buradan buraya kadar 24 adım olduğu için direkt 24, 22 adımda diyebiliriz buna. 24 adım çok olmuş. 22 adım olarak düzeltebiliriz. Varsayılan olarak 24 adım yazılmış ama çok da bir şey fark ettirmez. Sonuçta Tekrar geri adım atacak ve sandala gideceği için sorun değil. Düzeltiriz. Buradan buraya kadar gelecek. Sonra ileri adım atacak ve sandala gidecek. Bakın ne yapacağız burada? Zaten bunlar yazılmış halde biz ne yapacağız? İşte sonra sala 14 adım atılmış ve sal 14 adım, yani 14 adım ileri gittikten sonra şu iki yıldızın hizasına gelmiş oldu. Şuradan salı ölçüyorum mesela. Bakın 14 adım tam bunların hizası. Biz sal 14 adım ileri gittikten sonra ne yaptı? HackerCan sola dönmüş oldu. Yani kendisi varsayılan olarak sola döndürmüş zaten. Biz bundan sonra ne yapacağız? Soldan yani yukarı bakacak bu şekilde. Sola dönünce ne yapmış oldu? Yukarı bakmış oldu Hackercan'ımız şu alanda. Ne yapacağız? Buradan itibaren ölçüm yapacağız. Şu kısımdan itibaren. Mesela buradan tekrar 14 adım ölçelim salımızı. Sonra sola döndük. Kaç adım? 10 adım. Sonra kaç adım? 22 adım. Evet. Bu şekilde ne yapacağız? 10 adım ileri gideceğiz. 22 adım geri geleceğiz. Bakalım. Dön sal 10 adım. Sonra da pardon dön sal, dön sol dedikten sonra bir satır aşağı iniyoruz. Enter'a basıp adım 10 yazıyoruz. Sonra dön demiyoruz. Neden? Geri geri adım attırıyoruz. Dönmemize gerek yok. <clears throat> Çünkü tam <clears throat> hizasında olduğu için, pardon arkadaşlar. Hizasında olduğu için ne yapıyoruz? 22 adım diye ölçmüştük zaten buradan burasını. 22 adım. Evet. Şimdi çalıştırıyorum bakalım. Evet. Evet. Bu kadar. Ne yapıyoruz? Buradan 3. yıldızı daldı. 3. yıldızı aldıktan sonra ne yapacak? Kaç adım gidecek? Bakalım kaç adım gittiğine bakalım. 3. yıldızdan sala kaç adım gitmesi gerekiyor? 12 adım. 12 adım yeterliymiş. Evet. Ondan sonra 12 adım attıktan sonra ne yapacak? Çalıştırıyoruz bakalım. Tane tane hepsini inceliyoruz. Bakın arkadaşlar. Acele gerek yok. Evet. Buraya kadar aldık. Bundan sonra ne yapacağız? En sağdaki, yukarıdaki ve aşağıdaki yıldızlarımızı alacağız. Buradan itibaren salımız kaç adım atması gerekiyor ona bakacağız. Şuradan şuraya 14 adım atmıştı. Buradan buraya da <clears throat> yine 14 adım çok uzun gelir. 13 adım yeterli. 10. Zaten uzaklıklar aynı. Buradaki uzaklıklarla aynı, simetrik zaten. Kaç adım atsın salımız? Sal nokta adım 13 adım, 14 adım fazla gelmişti. Ölçmüştük. Salımızın L'sini yazalım. Sonra sola dön diyeceğiz. Dön sol.
Sonra 10 adım atacağız. Yine bir önceki bölümdeki aynı mesafe zaten. Yıldızlar aynı hizada. Sonra aşağıdaki en son yıldıza gidebilmesi için ne yapacağız? Adım yine 22 adım olduğu için eksi 22. Geri geri adım atacağı için eksi 22 demiş olduk. Evet, bu şekilde işlemimizi tamamladık. Ve 11 satırda da kodlarımızı yazmış olduk. Evet. 3 yıldızımızı aldık. Görevlerimizi tamamladık ve ileri butonuna tıklıyoruz. 11. bölümü bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Hemen arka plan sesi kapatayım. Şimdi devam edelim. Köpeğimize tıklayalım. Bu bölümü kaç satırda yapmamız gerekiyor? 12 satırda yapmamız gerekiyor en fazla. Bilgilerimizi aldık. Burayı inceleyebilirsiniz siz. Artık burada yeni bir karakterimiz var. Dikkat ederseniz köpeğe tıklayınca görevlerimizde kuzu var. Kuzu var, şuna dön kodu, dön ve adım kodlarımız var. Bunları kullanacağız. Kuzu karakterimizi kullanacağız. Yeni bir karakter. Şurada bir önceki bölümde dikkat ederseniz can nokta şuna dön diye ibareler çıkmaya başladı varsayılan olarak. Bunlar ne? Telefonumun sesini kısayım. Sizi de rahatsız etmesin. Arada bir mesaj geliyor ya da arama olursa videomuzu delmesin, aradan kaynak yapmasın. Evet arkadaşlar. Şimdi burada varsayılan olarak 4 satırımız karşımıza çıktı. Sizin de aynı şekilde karşınıza çıkacak. Ve satır limitimiz 12. 12 satırda bu bölümü yapmış olacağız. Dikkat ederseniz şunu söyledim az önce. Can nokta şuna dön. Bu zamana kadar böyle bir şey yazmamıştık. Hatta bir bölüm önce de 11. bölümde de Can diye ismi yazılıydı. Bu Can ismi varsayılan olarak HackerCan'ımızın ismi burada arkadaşlar. Yani burada Can ismi zorunlu değil. Yazsanız da olur. Mesela ben şu şekilde siliyorum. Yani Can yazsanız da olur, yazmasanız da varsayılan olarak, yani şuna dön ya da adım kodlarının başına, herhangi bir kodun başına bir karakter ismi yazmaz iseniz varsayılan olarak HackerCan'ımız ilk karakter olduğu için bu kodlar direkt ona yöneliyor ve onu hareket ettirmeye durumuna geçiyor arkadaşlar. Onun için yani yazabilirsiniz de hiç sorun değil. Aynı şey yazmasanız da olur bu şekilde can nokta adım ya da adım aynı ifade aynı yola çıkıyor. Bunu söylemiş olalım. Ama HackerCan'ımız varsayılan karakter olduğu için bu böyle. HackerCan haricindeki, Can haricindeki karakterlerimiz kuzu olur, kaplumbağa olur, başka karakterlerimiz olur. Bunların ismini yazmak zorundayız. Dikkat ederseniz 3. satırda olduğu gibi kuzuyu silemeyiz buradan. Kuzuyu eğer silersek bu sefer direkt bu dön eksi 65 HackerCan'ı döndürür arkadaşlar. Onun için burada kuzuyu yazmak zorundayız. Eğer kuzuyu hareket ettirmek istiyorsak kuzuyu yazacağız komutlarımızın başına.
Bakın dikkat edin. Burada yine kuzuya 14 adım attırmamız gerektiği için ne yapıyoruz? Kuzuyu yazmak zorundayız. Buradan itibaren devam edeceğiz. Bakalım 4. satıra kadar ne olmuş? Onu bir çalıştıralım bakalım. Ona göre de kodlarımızı yazmaya başlayalım. Evet. Dikkat ettiniz. Buradan Hackercan'ımız önce kuzu yönüne dönüyor. Bakın dikkat ederseniz kayalar istikametine bakıyor. Çapraz bakıyor. Yani kuzuya dönmesi için şuna dön kuzu komutunu kullandık. Ondan sonra ne yapıyoruz? Buradan itibaren varsayılan olarak o kodlar yazılı zaten. 9 adım attı Hackercan'ımız ve kuzunun sırtına bindi. Binmese iyi olurdu ama maalesef burada platformumuz kuzumuzu kullanmış bu şekilde. Ne yapalım? Yine de kullanmasaydık iyi olurdu ama kuzular sevimli oluyor biliyorsunuz. Bu şekilde kuzunun sırtına binecek. Hackercan'ımız da küçük çocuk zaten. Çok yormaz yani kuzuyu, merak etmeyin. Onun için çok sıkıntı olmaz. Yorulmaz yani. Evet. Hackercan'ımızı kuzumuzun sırtına bindiriyoruz. 9 adım attırarak. Ondan sonra yani otomatik olarak binmiş oluyor sırtına adım atınca ve üzerine yanına gelince. Sonra artık bundan sonra kuzu hareket etmesi gerekiyor. Hackercan değil. Kuzu hareket ettiği için komutların başına kuzu ismini yazıyoruz. Kuzu ismini yazdıktan sonra ne yapıyoruz? Artık kuzumuzu hareket ettiriyoruz. Buradan itibaren, şu kuzudan itibaren cetvelimizi ölçüyoruz. Bakın ama baştan itibaren ölçüyoruz tabii ki. Bu çok önemli. Her zaman baştan ölçün, üşenmeyin. Çünkü aralardan ölçerseniz sizi açılar yanıltır. Daha önce bunu anlatmıştım önceki derslerimizde. Evet, şimdi ne yaptık? Dikkat ederseniz kuzu öncelikle kaç adım dönmesi gerekiyormuş? 65 adım. O 65 adım ilk yıldızımızın üzerinde eksi 65 ve 14 adım yazıyor. Onlar yazılı zaten 3. ve 4. satırda. Bunlara ihtiyacımız yok. Yani şu ilk bölümdeki değerlere ihtiyacımız yok. Onlar yazılı zaten 3. ve 4. satırda. İkinci yıldızın üstündeki değerlere bizim ihtiyacımız var. Orada ne yazıyor? Kuzu yani dön 107. Yani açımız 107 orada. Kuzu dön ne diyeceğiz? Kuzu dön. Kuzu dön 107 diyeceğiz. Adım, adım demiyoruz tabii ki. Kuzu adım 12. Bu şekilde ne yaptık? İlk yıldızımızı kuzuya aldırmış olduk. Yani kuzu hareket ettiği için hackercan'ımız almış oldu. Sonra üçüncü yıldızımıza gidiyoruz. Üçüncü yıldızımızın üzerinde ne var? Artık bunları biliyorsunuz zaten, direkt yazabilirsiniz. Kuzu dön 55. Eksi 55 değil. Dikkat edin. 55. Kuzu dön. Kuzu adım dedik. Kuzu dön dedik. Kuzu adım yazıyoruz şimdi. 15. Ve bu şekilde 3. yıldızımızı da almış olduk. En son yıldızımıza gidiyoruz şimdi. En son yıldıza şöyle cetvelimizi aşağı doğru alayım ki yanıltmasın bizi. Bakın üzerine geldi. Farklı değerler gösteriyor. Bizi yanıltmasın. Şöyle kenara bırakın cetvelinizi. Sonra açı 65'miş en son yıldıza gidebilmesi için. Bu arada kuzuyu dediğim gibi bu şekilde klavyeden de yazabiliyorsunuz komutları. Ama alt köşede komut bölümünün altında ki karakterler bölümünde de üzerine tıklayınca kuzu kelimesini yazıyor arkadaşlar. Kuzu ismini yazıyor biliyorsunuz. Daha önce söylemiştim. Kuzu ne yapıyoruz? Dön diyoruz. Yine buradaki taşları kullanıyorum. Dikkat ederseniz komutları tıklayarak da direkt yazabiliyorum. Kuzu dön 65. Sonra kuzu, bakın buradakileri kullanıyorum. Kuzu adım 10. Buradan klavyeden de numerik kullanıyorum. Buradaki numerik sayısal tuşlarını da kullanabilirim yazarken arkadaşlar. Her türlü imkanımız var. Şimdi bu şekilde tamamladık. Ama çadıra gitmemiz lazım. En son bitişimiz çadır. Çadıra gitmesi için ne yapıyor? Kuzu dön. Ne kadar dönmesi lazımmış? 26 derecelik açıyla dönmesi lazımmış. Sonra kuzu adım 9. 9 adımmış. Evet, bu şekilde tamamladım. Bakalım doğru mu? Aa, işte demek ki bir şeyler eksik. Tekrar ölçelim arkadaşlar. Az önce yanlış ölçmüşüm ya. Yanılttı beni. Yani bunu tekrar tekrar ölçün. Hata yapmaktan daha önce söylemiştim. Çekinmeyin. Az önce bu haklı bir noktaya tıkladım. Demek ki ikinci yıldızın üzerinde 107 yazıyordu az önce. Yanlış ölçmüşüm. Tekrar düzeltiyorum arkadaşlar. Bakın. <clears throat> Çok sorun değil. Hata yapasınız ki bu işi daha iyi pekiştiresiniz. Bu da çok önemli aslında. Hata yapmak burada bu noktada işi daha iyi pekiştirmenize de yardımcı oluyor arkadaşlar. Sonra 100 dedik. 55 doğru. 65 doğru. 26 doğru. Diğerleri doğru. Bakalım. Çalıştırıyorum tekrar. <clears throat> Evet.
Burada bir şeyi yanlış yaptım arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Bir yeri yanlış yaptım. Ne yaptım? Kuzuyu hareket ettirmeyeceğim burada. Kuzu çadıra giremez ki. Kuzu çadıra girer mi? Çadıra ne girer? Hacker canımız girer. Yani adım ya da can nokta adım diyeceğiz. Buradaki o farkı göresiniz diye direkt yazdım. Yanlış olarak. Burada çok önemli. Bakın hata verdi. Ne diyeceğim? Can dön diyeceğim. Cana önce döndüreceğim. Çünkü dikkat ederseniz şuradan itibaren kaç açıydı? 26 derecelik açıydı. Yani ben kuzuyu döndürdüm. Yanlış yaptım. Burada can karakterimizi döndürmemiz lazım. Can adım kaç adımdı? 9 adımdı hatırlarsanız. Tekrar çalıştırıyorum. Şöyle yapalım. İnternette bir sıkıntı oldu. Sayfamı yeniliyorum. Evet. Zaten kopyalamıştım şu anda kodlarımı az önce. Tekrar yapıştırıyorum ve çalıştırıyorum şimdi. Evet. Bu şekilde de bitirdim. Oradaki farkı iyi göresiniz diye aslında o hatayı bilerek yaptım. Dikkat ettiniz. Kuzu <laughs> mantık olarak çadıra girer mi? Çadırımız hackercanımıza göre. Zaten köpeğe tıklayınca da o bir bilgi metni orada yazıyor aslında. O ayrıntıyı umarım fark etmişsinizdir. Bir sonraki bölüme geçiyoruz. Bu bölümde satır limitimiz 14'müş arkadaşlar. Evet. Şimdi bu bölümü artık burada yeni bir kavram öğreneceğiz bu bölümden sonra. Sesimi öncelikle kapatayım. Bu bölümde köpeğime tekrar tıkladım. Bu bölümün limiti 14. 14 satırda bu bölümü yapacağız arkadaşlar. Artık burada bu bölümden sonra yeni bir kavram, yeni bir şey öğreneceğiz arkadaşlar. Çok önemli nokta. Şimdi başlıyoruz cetvelimizle ölçmeye. Tek tek ölçüyorum. Evet. Bu şekilde ölçümü yaptım ve tek tek yazıyorum arkadaşlar. Bakın açılar hep aynı, dikkat ediyorsanız açı 45, adım 9, açı 45, adım 9. Dön, ne yapıyorum? Dön 45, adım 9. Dön 45, adım 9. Hepsi bu şekilde. Hatta şu şekilde direkt kopyalıyorum bakın. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 14 satırdı limitimiz zaten. Bu şekilde tamamladım ve çalıştırıyorum.
Evet, bir donukluk yaşadı yine. Evet, bu şekilde tamamladık. 3 yıldızımızı da aldık arkadaşlar. Burada yeni bir kavram öğreniyoruz. Kısa bir aradan sonra dönüş yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir yerden ses geliyordu. Gürültü sesi geliyordu. O sesi çözdük. <laughs> Şimdi devam edelim. Dersimizi sekteye uğratmasın diye ara verdim. O sesi problemi çözdük. Şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, 14. bölümde geçtik 14. bölüme. Burada sesi kapatayım. Sesim gelmemiş olabilir az önce. Küçük bir gürültü sesi geliyordu bir yerden. Onun için ara vermek zorunda kaldım. O sesi çözdüm. Şu anda gürültü yok. Rahat bir şekilde dersimize devam edebiliriz arkadaşlar. Şimdi 14. bölümde kalmıştık. 13. bölümde hatırlarsanız tekrar eden şeyler vardı, satırlar vardı. Yani dön 45 adım 9, dön 45 adım 9. İşte bunun aynısı, dikkat ederseniz. Ne yaptık? Dön 45 adım 9 dedik sürekli 13. bölümde. Burada da aynısını yapacağız ama burada farklı şekilde yapacağız. Döngü kullanarak yapacağız. 7 kere döngüsü mesela burada kullanacak. Orada ne yaptık? Dön 45 adım 9'u 7 defa yazdık. Tekrar tekrar yazdık arkadaşlar. Kaç satırda yazdık? 14 satırda yazmış olduk. 13. bölüm. Burada bu bölümde ne yapacağız? 14 satırlık kodumuzu <clears throat> 3 satırda bitirmiş olacak. Bakın 1, 2, 3. 3 satırda işlemimizi yapmış olacağız. Şimdi bu şekilde çalıştırıyorum. Bakın. Zaten size de varsayılan olarak hazır halde gelecek. Evet. Ne yaptık? İşlemimiz bitti, bu kadar. Az önce 14 satır yazmıştık. Sesi kapatayım. Az önce 14 satırda yazdık ama şimdi 3 satırda. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Buradaki bu pratikliği sağlayan bize ne? Döngü. İşte bu döngü <clears throat> çok önemli arkadaşlar. Bu döngüyü daha iyi farklı farklı örneklerle pekiştireceğiz. <clears throat> Buradaki temel mantık şu arkadaşlar. Temel mantık burada kaç kere tekrar edeceğine biz karar veriyoruz. İşte burada neydi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 yıldızı vardı. Cetvelle ölçtük. Bazı şeyler 7 kere tekrar ediyor. Yani dön 45 adım 9. İkişerli şekilde tekrar ediyor. İkişerli şekilde tekrar ettiği için bunu 7 kere döngüye aldık. Nasıl aldık? İlk satırdaki 7 kere komutunu yazdıktan sonra ondan sonraki satırları, döndürmemiz gereken satırları bir tab içeride yazıyoruz. Dikkat edin, bir tab. Tab tuşuyla Bir tab içeri alıyoruz arkadaşlar. Space tuşu sizi burada yanıltır. Yani klavyedeki boşluk tuşu yanıltır. Tab tuşuyla bu işlemi yapın arkadaşlar. Tamam mı? Buna çok dikkat edin. Tab tuşuyla buradaki boşluğu bırakın. Boşluk bırakmazsanız tekrar etmez. Yani şu şekilde aynı hizada olursa ikinci satır bir defa döner. Üçüncü satır 7 defa döner burada arkadaşlar. Buna dikkat edin. Aynı ve ikinci satırın ve üçüncü satırın da aynı şekilde 7 defa dönmesini istiyorsanız o satırlar kere döngüsünden, yani kere komutundan sonra bir tab içeride olması lazım. Tamam mı arkadaşlar? Tab tuşuna basacaksınız burada. Çok önemli bir nokta bu. Tab tuşunda bilmeyenler için klavyeden Caps Lock tuşunun hemen üstünde arkadaşlar. Sağlı sollu ok işareti var üzerinde. Tab diye yazar zaten çoğu klavyede. Yazmayanlarda da ok işareti vardır. Sağlı sollu ok işareti. Ona bastığınızda bu şekilde bir tab içeride yazmış olursunuz. Yazmazsanız bu şekilde sağlıklı çalışmaz. Ne yaptık? Dön 45 çalışacak. Sonra adım 9 çalışacak. Tekrar başa dönecek. İkinci defa dön 45 çalışacak. İkinci defa adım 9 çalışacak. Tekrar başa dönecek. Üçüncü defa 45 çalışacak. Üçüncü defa adım 9. Tekrar bu şekilde ne yapacak? 7 defa tekrar tekrar dönmüş olacak bunlar arkadaşlar. Ve işlemimizi tamamlamış olacağız bu şekilde. Bakın dikkat edin. Bir o satır çalışıyor, bir o satır, bir o satır, bir o satır ve 7 defa tekrar etmiş oluyor. Bir sonraki bölüme geçiyoruz. Hemen sesimi kapatayım. Burada da dikkat edin. Yine tekrar döngüsü var. Artık yeni bir konu, yeni bir kavram öğrendik. Tekrar döngüsü. Diğer bir deyişle for döngüsü diyoruz bunu arkadaşlar yazılımda. Burada tekrar döngüsü olarak kullanacağız. Yani 3 kere kere şeklinde ifade edeceğiz burada. Aslında gerçekte bunun ifadesi for'dur arkadaşlar. For döngüsü deriz buna. Ama siz bu işi daha yeni kavradığınız için burada bunun mantığını öğrenmeye çalıştığımız, işlevini öğrenmeye çalıştığımız için kere ifadesiyle sade halde yazılarak kere ifadesiyle öğrenmeye çalışıyoruz burada. Şimdi bu bölüm kaç satırda yapılıyormuş? Köpeğime tıkladım. 3 satırda yapacağız. Kere döngüsünü kullanacağız. Bakın görevlerimiz dön ve adım tuşlarını kullanacağız. Komutlarını kullanacağız. Evet. Hazır halde varsayılan olarak 3. kere komutu 1. satır ve 2. satır yazılı halde dön sağ. Burada niye dön sağ diyor? Çünkü sol tarafa bakıyor, dikkat edin. Sağ, yani yıldıza dönmesi lazım. Yıldıza döndükten sonra kaç adım atması lazımmış bakıyoruz. 15 adım. Sonra 15 adım, 90 derece 15 adım, 90 derece 15 adım. Bakın hep aynı. Tekrar ediyor bazı şeyler. 90 derece 15 adım, 90 derece 15 adım. Ne yapıyoruz? Dön sağ dedikten sonra ne yapıyor? Artık zaten bu 90 derece ne demekti? Dön sağ demekti zaten. Sağ demekti. Onun için 90 dereceyi yazmıyoruz. Dön sağ hazır halde yazılı olduğu için direkt adım 15 yazıyoruz arkadaşlar. Adım 15 yazdıktan sonra ne yapar? Gider birinci yıldızı alır.
Ondan sonra ne yapar? Tekrar başa dönecek. Tekrar döngüsü bu çünkü. 3 kere tekrar ediyor bazı şeyler. 3 yıldız olduğu için. Bakın açı ve adım 3 kere tekrar ediyor. Onun için ne yapıyoruz? Bakın tekrar ölçüyorum. 3 kere tekrar ediyor. Yani bu 3 kere dön sağa, yani dön 90, bu şekilde 90 da yazabilirsiniz. Hepsinde orada 90 yazdığı için. Şu anda 90 yazmıyor. Yanlış işaretledim. Şöyle tam 90, 90, 90. Bakın 90, 15, 90, 15 yazıyor. Yani dön 90, adım 15. Dön 90, adım 15. Bu 3 defa tekrar edecek. Bakın çalıştırıyorum. Evet, bu şekilde. Dön sağda yazsanız olurdu. Aynı şey arkadaşlar. Evet. Bu şekilde 15. bölümü de bitirdik. 16. bölüme bir sonraki dersimizden devam edeceğiz arkadaşlar. Eğitimlerimizi verimli bir şekilde, biraz bu ders uzun sürdü ama verimli bir şekilde takip ederseniz bundan eminim çok faydasını göreceksiniz bunun arkadaşlar. Bu dersimiz bu şekildeydi. Bir sonraki derste 8. dersimizde görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.